Çok da çoğu internet üzerinden alıyor biletlerini.
Dün akşam kararın bir etkisi oldu mu?
Çok etkisi olmaz olur mu?
Hı hı.
Onun etkisinden zaten gara şu anda böyle. Herkes bilet arıyor. Doğu firmalarının çoğunda zaten yer yok. Aynı tükendi gibi.
Tükendi mi? Ne oldu?
Herkes oralardan alışveriş yaptıkları için kilitlendi. Kaçış başladı diyelim biz ona. <laughs>
Dün akşam açıklanan kapanma kararının ardından hemen biletler alınmaya başlandı. Öyle ki yoğunluktan siteler kilitlendi. üç haftalık kapanma öncesi memleketlerine gitmek isteyenler otogarlara akın etti. Dün akşam yoğunluk olmuş, kilitlenmiş.
Evet, aynen öyle abla.
Ne yap? Siz gidemediniz mi?
Gidemedik. yirmi kişi tam yirmi bilet kesmişiz. Şu an bilet yok.
Ne olacak?
Bilmiyorum işte, böyle bu gidişle burada kalacağız.
Dün akşam çıkan karar burayı nasıl etkiledi?
Hareketlendi. Öncekine rağmen hareketlendi.
Hı hı.
Bayram havası gibi.
Ya.
Aynen. Karar çıktı, millet kaçmaya başladı.
Yolculuk nereye?
Hem Manisa.
Manisa'ya. Ne zaman karar verdik? Dün akşam mı?
Evet, dün akşam ya bu yasaklar e, gelince e, mecburen ya yasakların da geleceğini duyunca e, mecbur memlekete, eve kaçıyoruz çocuklara, torunlara.
Hı hı. Kaçıyor muyuz?
<laughs> Bayram sonuna kadar da sürecek herhalde. E, mecburen gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet. Yani evet, dün akşam e, açıklandı. Ben telefonla rezervasyon yaptırmıştım. Hemen gittim biletimi aldım.
Hı hı.
Yani e, yoksa kalacaktık mecbur. Evet, kalacaktık.
Günaydın. Hızlandırdı mı süreci?
Hemen hızlandırdık valla. Dün hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Bir yasak geldi, hemen bileti kestik. Memlekete gidelim dedik bari, burada durup ne yapacağız?
Yani ne, bileti ne zaman aldınız?
Dün akşam aldım.
Normalde gitmeyi düşünüyor muydunuz?
Hayır, düşünmüyordum. Çalışmak istiyordum.
Ha, çalışacaktınız burada.
Evet.
Şimdi yirmi gün kapalıyız.
Evet. Ben kaçtım.
Normalde de gidecektim zaten de tabii ki biraz daha hızlandırdık.
Hı hı.
Mecburuz. Evde oturmak şart. <laughs> Ki akşam bilet açıklandıktan sonra ben kararımı hemen değiştirdim. Hemen yola çıktım zaten.
Ama doğuya, o tarafa dolu arabalar.
Hı. Kaçıyor mu millet?
Kaçıyor tabii canım, memleketine küçük yere, büyük yerden gidiyor.
Hı hı.
Girilmiyordu sisteme. Ben mesela iki saat giremedim arabanın sistemine.
Yoğunluktan.
İki saat falan giremedim yoğunluk.
Kaç gibi bu dün akşam?
Dün aç, Cumhurbaşkanı açıkladıktan sonra işte.
Sisteme girilmedi.
Girilmedi.
Ne zaman karar verdik?
E, akşam. Akşam. Yok, gidecektik zaten de hemen o zaman dedik gidelim dedik.
Al Gelibolu burada. Buranın ya küçük iskelede indiriver.
Yolculuk nereye?
<laughs> Çanakkale.
Kaçıyor muyuz?
Evet.
Bugünden mi?
<laughs> Bugünden gidiyoruz, evet.
Niye bugünden?
<laughs> Perşembe sonra yok.
Hı hı. Ne zaman aldık bileti?
Akşam aldık gece.
Peki dün akşam mı karar verildi?
Evet, öğrenciyim. Burada yurtta kalıyoruz. Hepimiz birdenbire böyle yani ne- nereden bilet alacağımızı bilemedik zaten.
Hı hı.
Hiç biletler de tükenmiş. Uçakla gidiyor arkadaşlarım. Uçaklar şu an yani hiç boşluk yok. Yok.
Otobüs
Dün akşam karar verdim, evet. <laughs> Evet, yasaktan sonra.
yasaktan sonra. Dün akşam yasakların açıklanması süreci hızlandırdı mı?
Bayağı bir hızlanma oldu yani dün akşam için. Herkes memleketine gitmek için. Bir ara baktığımızda yani o bilete girmek istedik ama giremedik. Acaba dedik hani kitlenme sebebi mi olabilir diye.
Hı hı.
Bu yasakları duyunca yani buradansa gidip kendi memleketimizde daha iyi bir tatil gibi yaşayalım.
Normalde gidecek miydiniz peki? Daha ileri...
Yok, gitmeyecektim ben daha. Hemen gitmeyecektim.
Hı hı. Ne oldu dün akşam?
Ya işte bu yasaklar olunca on dokuz gün. Bir de bayram var önünde. Bayramımızı da memleketimizde yaparız.